İzleyicilerim, Öğretmence TV izleyenlerim, pazar pazar karşınızdayız. Yine üretmek için, yine dağıtmak için. Evet, bir tane şimdi bebeğimiz var. 0-12 aylık arası bir elbise yaptım. Evet, o bebeğimizin elbisesini size şimdi aktarayım. Yine boyundan başlanıyor. Evet. <clears throat> Burasını şöyle şuradan başladım ama tersini çevireyim de 18, 18 ve artırmalar var bir tane. <clears throat> İki yana artırmalar var. 36 arkası, buraya da 6 kollara ayırdım. İlmek sayısı böyle. <clears throat> Burası arkası oluyor elbise olduğu için. Şimdi şöyle yapayım. Buraya da hep artırmak amacıyla bir şey koydum. Örnek koydum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi ve bunu zinciri geçirdim. Örneğimiz şu aslında. Şu örneği koydum. Yani etekle ortadaki örnek aynı. Böylece arttırmış oldum. Evet, bunu daha açık olsun diye ben ütüye pek şey yapmıyorum. Bazen kaçabiliyor ayarı. Ağır bir şey koyacağım. Kitap ciltli. O zaman ütülenmiş gibi oluyor. Evet, elbisemiz bu. Tekrardan söylüyorum. Evet, çok cici. Bebek, Alize bebek ipleriyle yaptım. Şimdi bir de şapkamız var. Şapkamızı da gördüğünüz gibi, evet, buradan başlanıyor. Daha önceki berelerde de anlattım. Ve şurada toplayarak bunu da zincirden geçiriyorum. Patilerimiz var. Patik örmesini bilirsiniz zaten. Evet, şu şekilde çok güzel bir hediye oldu. Çok güzel. Evet, istek üzerine yaptım. Şöylece. Evet. Hoşça kalın diyorum. İyi pazarlar diliyorum. Evet, yine çaylarınızı yanınıza alın. Oh, ondan sonra dizilerin karşısında biz üretmeye devam edelim. Ne mutlu bize. Hoşça kalın.